Mavi Yaşam YouTube kanalına hoş geldiniz. 10 Şubat'ta Temu'dan sipariş vermiştim. İlk siparişim tarafıma ulaştı. Aklımda soru işaretleri vardı ancak ürünlerim geldi. Sıkıntısız bir şekilde istediğim gibi ürünlerim geldi. Evet, bu gördüğünüz iPhone 12 kılıf. Gayet güzel bir şekilde istediğim gibi geldi. Evet, kılıfı gayet kaliteli. Şu an burada piyasada herhalde 400-500 civarı vardır bu. Balıkla alakalı da siparişlerim oldu. Şöyle güzel sahte yemler sipariş verdim. Bir tanesini daha güzel görünsün diye açıyorum. Evet, vermiş olduğum siparişteki sahte yem görüyorsunuz. Bir de çanta siparişi vermiştim. İki tane. Bir tanesini kameralarım için sipariş vermiştim. Evet, güzel bir çantaya benziyor. Evet, içi birkaç tane gözlü. Bunu da göstereyim size. Buradan göz ayarlarını yapabiliyoruz. Tam istediğim gibi buna 3-4 tane kamera koyacağım. Evet, bunlar da ayrıcı parçaları. Şöyle bir tanesini güzel yapışıyorlar. Canlı yayınlarda kullandığım görüntü masası ve aksesuarlarıyla ve kablolarıyla ilgili kullanacağım. Yine güzel bir çanta sipariş verdim. Çift taraflı. Bir derin gözü var. Bu tarafı kablolar için. Bu tarafı da geniş gözü. Evet. Yaklaşık 4-5 santim derinliği var. Ben Temu'dan vermiş olduğum siparişte bütün ürünlerim eksiksiz bir şekilde geldi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.